Evet arkadaşlar, şimdi bu yumurtayı bırakıyorum. Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Biz bu akşam Evren'e şaka yapmaya karar verdik.
Evet, babama şaka videosu çekeceğiz.
Ama şakamızı yapmamız için Evren'in
Babamın uyuması lazım.
şu an içeride uykuya daldı tahminim. Horultu sesleri de geliyor sanki. Değil mi anneciğim? Az önce uyuyordu.
Uyuyor mu bilmiyorum ben de.
Şimdi biz bir gidelim, bir kontrol edelim. Uyuyor mu?
Bence de.
Çünkü uyuyor olması lazım şaka yapmamız için.
Evet.
Tamam mı?
Ay.
Onun için süper bir şaka hazırladık.
Ay, acaba şakamızı söylemedim bile.
Söylemedim, sana da sürpriz olsun.
Ay.
Tamam mı? Merak ettin değil mi sen de?
Bilmiyorum ki. Slime'la ilgili mi bilmiyorum ki hiç.
Yok, bilemedin, hiç alakası yok. Hadi kalk gidelim bakalım, bir kontrol edelim uyuyor mu?
Ay. Ay anne, babama baksana, yastıkta horul horul uyuyor baksana.
Aynen kızım, tam istediğimiz gibi, tam şakalamalık. Hadi şakamızı hazırlayalım uyanmadan.
Ay evet. Hadi.
Evet arkadaşlar, şaka için malzememiz hazır.
Evet, ne? Yumurta. Böyle bir adet yumurta.
Bir adet yumurta. O kadar basit bir şaka yapacağız.
Evet, yumurtayı kıracağız.
Neden?
Çünkü
Rafadan yumurtayı Evren çok seviyor. <laughs> Sarısını kullanacağız onun için.
evet. Sabah yemeği de çok severim.
Buna bayılacak.
Evet.
Önce bir beyazını ayıralım.
Değil. Ama şey,
Ha, bak gördün mü? Beyazı böyle ayrılır işte. Tamam mı?
şey nerede yumurtası?
Biraz daha büyü. Sen de yaparsın böyle, oldu mu?
Yumurtasını niye, yağını niye buraya koydun?
Ya değil kız, o beyazı. Ha?
He.
Bunu değil, o sarısını kullanacağız babana. Rafadan yumurtayı çok seviyor ya, sarısına bayılıyor.
Ezmeyeceğiz mi?
Hayır, ezmeyeceğiz.
Arkadaşlar, babam bu şakaya bayılacak.
Arkadaşlar şaka malzememiz hazır. Yumurtanın sarısı. İkinci malzememiz de içeride ağzı açık uyuyor. <laughs>
Evet. Babam ağzı açık uyuyor.
Çok eğlenceli olacak, hadi. Nasıl bir tepki verecek çok merak ediyorum Defne.
Lapur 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 yumurta yiyecek babam. Rafadan hem de.
Uykusunda bile yumurta yiyecek.
Evet arkadaşlar, şakamıza başlıyoruz.
Başlıyoruz. Hadi çok eğleneceğiz, gelin görün.
Evet.
Defne, görüyor musun hala uyuyor kızım.
Görüyorum.
Tam istediğimiz gibi ağzı da açık.
Evet.
Bu yumurta tam ağzına layık. Ay Defne, uyuyor hala kızım. Ne yapsak, vaz mı geçsek acaba? Şimdi bu yumurtayı Evren'in o açık ağzından güzelce löp diye bırakacağız.
Ay anne çok heyecanlıyım ya.
<laughs> Bakalım nasıl tepki verecek Defne. Ben de çok merak ediyorum. Gelin hep birlikte görelim. Evet arkadaşlar, şimdi bu yumurtayı bırakıyorum. Ve kaçıyorum. <laughs> Kaç kaç kaç. Arkadaşlar Evren'in ağzına yumurtayı bıraktık. <laughs> Nasıl kaçtığını gördünüz. Gördün değil mi annem?
Oley oley, ne kadar güzel bir şaka oldu.
<laughs>
Oley.
Bu videoyu, bu videoyu kapattıktan sonra ne hale geleceğiz, bize ne şakalar yapacak o da bilmiyorum artık, düşünemiyorum yani. <laughs> Tam tahmin ettiğimiz gibi çok komik oldu değil mi anneciğim?
Evet.
Bir daha çek o zaman. Oley!
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşürüz. Videolarımıza like atmayı ve kanalımıza abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın.
Görüşürüz. Bir sonraki şakamızda görüşürüz arkadaşlar.